Koronavirüs nedeniyle dünyada otomobil üretimi durdu.
Koronavirüs nedeniyle otomobil üretiminin durmasıyla ikinci el araba fiyatları oldukça yükseldi.
Araç almak isteyenler de ikinci el taşıtlara yöneliyor. Ancak ikinci el araç fiyatları neredeyse sıfır ile aynı. Dünyada otomobil üretiminin durmasıyla ikinci el fiyatları da tavan yaptı. Üstelik artış devam ediyor.
Üretim fabrikaları, markalar fabrikaları kapattığı için şu anda üretim yok. Üretim olmadığı için talep ikinci elde daha fazla. Dolayısıyla e, bu tabii arz talep meselesi olduğu için ikinci elde de fiyatlar bu nedenle yükseliyor.
Virüs nedeniyle satışlar da hali hazırda azalmış durumda.
Aslına bakarsanız çok bir satış yok. İnsanlar şu anda bekliyor, ileriyi görmek istiyor. Dolayısıyla e, insanlar geldiği zaman sıfırda araç bulamadığı için, üretim olmadığı için bunu zaten insanlar biliyor. Artık herkes araştırıyor. E, o yüzden e, herhangi bir öyle bir tepki yok. E, sadece gelip gene bakıyorlar tabii ama e, böyle aşırı bir satış yok.
Peki koronavirüs sona erdiğinde ikinci el otomobil fiyatları hala yükselişte olacak mı?
Fiyatlar artışı devam edecek. Çünkü e, virüs nedeniyle artık her şey eskisi gibi olmayacak. Özellikle uzun bir süre olmayacak. Çünkü e, insanlar artık toplu taşıma araçlarına binmek istemeyecek. E, şehir dışı e, seyahatlerinde gene toplu taşımalara binmek istemeyecekler. Uçağa veya otobüse. İnsanlar e, bireysel araçlar alacaklar. İşlerine gidip gelmek için de alacak.
Otomobil satış uzmanları da koronavirüs döneminden sonra insanların kişisel araçlara yöneleceğini öngörüyor.